Selam arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle beraber görmüş olduğunuz üzere PUBG Mobile'da Buhar Cephesi adlı oyun modunu oynuyoruz arkadaşlar. Ve eğer daha fazla böyle tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız aşağıdan videomu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dakika. Bir dakika. Sakin gideceğim. Kimden geçmesinler. Oğlum takım arkadaşımı vurma be. Nereden vuruyor? Biraz çalmış gibi oldum. Ama yapacak bir şey yok yani. Çaldırmasaydım. Çaldırmasaydım. Biri daha mı indi buraya? Bizimkini vurdular. Bom! İki kişi mi aldım? İki kişi aldım. Vallahi aldım. Tamam. Alışıyorum, alışıyorum ya. Alışıyorum emulator'dan oynamaya. Normalde telefondan oynadığımdan dolayı çok alışkın değilim. Ama emulator'daki oyuncular daha fena oynuyor. Ondan dolayı biraz sıkıntı yani. Oğlum. Muş lan.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Ya böyle pusucular var ya bir de emulator'da da. Adam orada pusmuş bekliyor bak. Ya bomba atıyor. Kafayı yersin ya. Vallahi kafayı yersin. Ama yapacak bir şey yok. Bak bak bomba atıyor. Pusmuş bekliyor. Orada 3 adamız ya biz burada. Oğlum bizim 2 numara AFK lan. Ha, yukarıya çıktı, beni görmedi. Ulan 2 numara AFK kalacağın zaman mı buldun ya? Neyse.
Yani adam orada pusmasaydı biz iki kişi onu rahat alırdık. Pusucuların sonu gelmiyor. Ne yapacaksın? Ben bir daha atlarım buraya. Bir daha atlar, onun canını okurum. Yat oğlum. Sen miydin lan beni vuran? He? Hadi bakayım. Yallah lobi. Yallah lobi kardeşim. Yallah lobi. Öyle pusarak adam vurmak olmuyor işte. Bir dakika. Bunlar bot mu lan?
Train is now approaching.
Ben de sabahtan beri gerçek oyuncu arıyorum. Saklanıyorlar mı, pusuyorlar mı diyorum. Meğerse bot arıyorum ya. Neyse, bir tane daha adam var. Ama galiba gerçek oyuncudur diye düşünüyorum. Lan dur, gitme. Gitme, beni bırakma. Beni bırakma. Ben de trenle yolculuk edeceğim. Aa diyeceğim de alana gidiyor lan, boş ver. Boş ver, alana giren trene binmem ben. Hemen uzaklaşalım buradan. Şu drop'a bir bakayım. Güzel. Güzel itemler var ama bir tek şu işime yarar be. Aa adam var lan. Bekle bekle. Oğlum otomatikten çık. Ya oğlum bu niye böyle tasarlanmış ya? Evet, buraya atladık. Şuradan bir silah almam yok mu? Ama güzel silah yok mu ya?
Tamamdır. Bizim aşağıdaki adam ne ara vuruldu ya? Niye pusuyorsun orada? Ha, adam bulmaca çözüyordu galiba onu açarken. Üzüldüm. Ama yapacak bir şey yok yani. Beklemeyeceksin. Oradan kim vurdu ya? Tamam tamam. Aldım. Aldım, sıkıntı yok. Biraz heyecan bastı. Adam vurmaya çalışırken böyle oluyor. Bekle. Oğlum mermi de bitecek zamanı buldu. Tamamdır. Tamam. Aldık ya. Şu adamın içinden geçtik. Şimdi bir de en zorları var. Son adamlar var. Onlar en büyük sıkıntı aslında. Şu adamlar hiç ortaya çıkmıyor yani. Zar zor bulunuyor.
Burada. Oğlum burada, gelin vurun şunu. Kral dibindeyim. Bir kurtar hani. Dibine kadar gelmişim. Kaldır beni. Ben onu gördüm. Ben onun içinden geçeceğim şimdi. O öyle artık. Ulan. Onu bot vurmaya gelince vuruyorsun ama. Bak ya. Öyle bir böyle bir pusu yok ya. Adamlar hem emulator'dan oynuyor. Ben de ilk defa emulator'dan oynuyorum ama bu kadar çok emulator'dan oynayıp iyi oynayıp bir de üstüne pusan oyuncu ben ilk defa görüyorum. Yani inanılmaz. Emulator'dan bile oynayıp adamlar pusuyorsa ben bırakayım yani oyunu kral. Ne gerek var? Adamlardan biri buraya işaret fişeği attı. Ve ben bunu teklerim. Ben bu adamı bulurum. Yat bakayım oğlum, yat. O işaret fişeğini atmayacaktı bak. Yoksa tekrar oraya gidecektim. Bu lootları bir alayım. Sonra geri oraya gideceğim. Takım arkadaşlarımın yanına ha, şu tarafta bir tanesi. Ama gerçi ölen ölmüş orada da artık ya. Oraya daha gidilmez. Oraya alan, ben oraya gidersem alan gelir ama gene de deneyebiliriz oraya gitmeye. Bir dakika. Yat oğlum. Yat oğlum aşağı.
Burada da adam var. Şöyle bir gidelim hemen. Takım arkadaşlarımızın yanına girelim. Fazla çatışmak istemiyorum. Böyle ortalarda bir takım arkadaşlarımın yanında kendimi daha güvende hissettiğimden dolayı orada çatışmak en iyisidir. Her zaman. Oğlum çüş. Çüş çüş. Neyse arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. İki maç attık. O iki maçta da öldüm. Ama yapacak bir şey yok yani anca. Çünkü emulator'dan oynayan oyuncular ya pusuyorlar ya saklanıyorlar ya işte 3 vs 1 dalmak zorunda kalıyorum adamlara. Hiç ayrılmıyorlar. Yani adamlar böyle oynuyor yani. Yapacak bir şey yok. Eğer daha fazla böyle tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız aşağıdan videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu şekildeydi video. İlk defa emulator'dan oynadım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir sonraki videolarda bu tarz videolar çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Onun dışında da pek bir şey söyleyecek bir şey yok zaten. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.